Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülizar'ın Günlüğü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben yine doğal bir şey buldum. Hemen bulmuşken de haşladım. Bunu şimdi yumurtalı yapacağım arkadaşlar. Bunu da başka bir gün çünkü çok fazla toplamışım. Bu bugün yeter yumurtalıya. Bayağı var çünkü. Bu da başka bir gün inşallah. Kaldirik sapı arkadaşlar bunlar. Kaldirik yaprağının sapı. Babaannemlerden getirdim. Nezoş'la beraber temizledik yapraklarını. Ben sadece saplarını kullanacağım çünkü. Yapraklarını almadık. Sadece saplarını haşladım. Doğradım. Yumurtalı yapacağım arkadaşlar. Şöyle tavaya biraz tereyağı, biraz sıvı yağ kattım. Şöyle kavurdum arkadaşlar. Ondan sonra yumurtasını katacağım. Şöyle yumurtasını da kattım. Böyle yumurtalı bir kaldirik sapı oldu. Şöyle arkadaşlar. Mis gibi afiyetle yiyeceğiz. Eşim gitti arkadaşlar işe. Yemeğimizi yedik. Şimdi çocuklar okula başladı malum. Hem sabahları hem de Elif yanında poğaça falan böyle evden yiyecek bir şey götürmeyi çok seviyor. Hem dedim çocuklara. Üzerine çörek otu, susam koymayacağım. Bu sefer de böyle sade yapacağım. Poğaçalarımı tepsiye koydum. Mayalanıyorlar arkadaşlar. Burada da var. Ben şimdi tarlaya gideceğim. Fındık ocaklarımın diplerini temizlemeye. Buradaki fındıkların altını da temizledim. Yani bakla bezelye bölümü bitti. Tertemiz oldu çok şükür. Efe de bana yardıma geldi. Fındıkların diplerini, hayvan gübrelerini taşıdı. Şimdi bu taraf böyle aşağısı kaldı arkadaşlar. Her yer orman gibi. Bu pazıların hepsini oradan kaldıracağım zaten. Açılsın fındıkların dibi, güneş görsün. Böyle burayı temizledim. Şöyle şuraları. Şurada bir ot kalmış, onu alayım. Bunlar büyüdüğü zaman baklayı, bezelyeyi geçiyor.
Bunları bir temizledim şöyle. Şöyle arkadaşlar. Buralar zaten sürülecek ya. Toprağa karışır bu söktüğüm otlar. Şöyle bu fındığın dibini temizledim. Bu akşam 3 ocak yaptım. Dün akşam 2 ocak yapmıştım. Bu akşam yalnız şöyle 2-3 ocak yaptım. Erken geldim arkadaşlar. Hemen eşim işe gittiği gibi geldim. Dün akşam şey diyordum, şu küçük ocakla şuradaki diyordum ocağı yaparsam yeter. Ama Allah verdi bir güç kuvvet. Gittim şu öbürünü de yaptım. Yani bakla bezelye bölümü bitti. Tertemiz oldu bakın. Hiç yapılmışla yapılmamış bir değil. Son anı hep karanlığa denk geliyor arkadaşlar. Bakın temizlenmemiş yeri görüyorsunuz. Allah izin verirse şöyle düşünüyorum. Yarın 3 Ocak temizlerim. Niye yarın 3 Ocak temizleyeceğim? Orada bakla bezelye yok çünkü. Çapayı vura vura gideceğim. Burada hep bakla bezelye kolladım. Onları kollarken tabii ki de vakit geçiyor. Bayağı bir oyalıyor insanı. Ama ne olacak? Yarın öyle olmayacak İnşallah. Bir aksilik çıkmazsa temizleyeceğim. Çok şükür. Bu kadar yaptım ya. Ondan sonra da arkadaşlar burayı yaptım. Yani fındık diplerini bitirdikten sonra eşim de sırt motoruyla buraları böyle bir temizlesin diyorum. Şöyle şuraları. Çünkü temizlemezsek hep berbat oluyor. Her yer orman gibi oluyor. Ondan sonra Elif'e de dedim poğaçaları fırına at. Fırına attı da ne oldu bilmiyorum. Gideyim bakayım. Böyle burası da arkadaşlar şu ağaçların oralarda temizlenecek hep. Oralar hep temizlenecek otları. Pazıları da keseceğim. Ya da bilmiyorum. 2-3 kök bırakırım ya. Çok olmasına gerek yok. Vallahi bu sene sar sar bitiremedim. Çok olunca da insan yapmak istiyor. Bir de cacık yapacağım onlardan Allah izin verirse. Cacığı çok güzel oluyor. Böyle arkadaşlar gidelim eve bakalım. Elif poğaçaları nasıl pişirmiş. Arkadaşlar poğaçalara geldim baktım. Elif'im sağ olsun ilgilenmiş poğaçalarla. Arkadaşlar şimdi fırınımın şu kısmı çiğ bırakıyor bakın.
Diğer kısımlar çok güzel kızartıyor. Şu kısım çiğ bırakıyor. Bu arada poğaçalarımı çok sıkışık dizdim. Bir daha bir daha dedim uğraşmayayım başka başka tepsilerle. Bir kere de dedim atayım fırına. Bunlar da var zaten burada böyle pişiyor. Niye o kısımları pişmiyor bilmiyorum. Çevirerek pişiriyorum. Bunları da doğrayacağım arkadaşlar. Doğrayıp dondurucuya atacağım. Poğaçamız da misler gibi pişti arkadaşlar. Yorgun yorgun geldim. Valla bu akşam poğaça yiyeceğim. Biliyorsunuz ki normalde akşamları ekmek, poğaça tarzı makarna, pilav gibi şeyler yemiyorum. Ama bu akşam yiyeceğim. Bize afiyet olsun. PTT'ye geldim arkadaşlar. Şalvar sipariş vermiştim. Ama mesela şalvarımın teslim, yani PTT'ye teslim edildiğine dair mesaj geldi bana. Ama şalvar geldi, gelip alabilirsiniz diye bir mesaj gelmedi. Çünkü şalvar ne zaman teslim edildi? Arife gününden bir gün önce, belki de 2 gün önce teslim edildi. Hala benim şalvardan haber yok. Ne bir mesaj geliyor, ne bir gelin alın diye bir şey geliyor. Bakacağız şimdi. Şu anda açıldı bakın. Kapılar açıldı. İnsanlar giriyor içeriye. Öğlen molasındaydı. Ben de şöyle şey aldım. Reyhan. Deneyeceğim. Hiç bilmiyorum tadını, aromasını hiç bilmiyorum. Deneyeceğim. Şöyle iki çeşit fasulye aldım arkadaşlar. Bir tanesi nazende, oturak fasulye. Bir tanesi de sepet dolduran sırık fasulye. Böyle iki çeşit fasulye aldım. Oh, şimdi gideyim içeriye ben. Bakalım şalvarım gelmiş mi? Şimdi PTT'ye girdim arkadaşlar. Girdim. Benim kargo hala Aksaray'daymış. Çıkmamış dağıtıma. Şimdi ben tekrar Aksaray'daki arkadaşım Elmas'la görüşeceğim.
Ona bir bakalım ya.
Ona diyeceğim yani dağıtıma çıkmamış şalvar. O tekrar gidecek PTT'ye. PTT'ye gidip anlatacak yani. Dağıtıma çıkmamış benim paket. Onu herhalde tekrar harekete geçirecek diyeyim. Ne diyeyim artık bilmiyorum. Sonuçta o kadın da gitti oraya teslim etti. Adres verdi, bilgi verdi. Niye dağıtıma çıkmıyor anlamadım. Sorunlu oldu yani bizim paket. Bizim paketimiz sorunlu oldu. Neyse eve gidince Tekrar Elmas'la bir iletişime geçeceğim. Ona anlatacağım durumu. Çünkü buradaki görevli dedi ki ne yapabilirim dedim. Yani nasıl teslim alabilirim ya da ulaşabilirim dedim. Sana dedi o paketi gönderen kişiyle iletişime geçmen lazım. O kişi dedi tekrar PTT'ye gidecek. Benim paket yola çıkmamış deyip tekrar onlara dedi bilgi verecek. O paket orada dedi duruyor, orada görünüyor. Ama dedi ulaşmamış sana, yani yola çıkmamış. Durum böyle arkadaşlar. Havada bir sıcak bugün. Vallahi çok fena oldum. Şu anda sanki bir 2-3 dakikadır esiyor. Güneşin önüne bulut geldi. Güzel esiyor şu anda. Durum böyle arkadaşlar. Eşimle geldik. Başka işlerimiz vardı. Gelmişken buraya da dedik bakalım. Çünkü bu zamana kadar gelmesi lazımdı. Kaç gün oldu? 7 gün falan oldu galiba. Evet. 7 gün falan oldu. Hadi 4 günde bayram tatili diyelim. Şimdiye kadar gelmesi lazımdı. Gelir ya. Bir aksilik olmaz sonuçta. İletişime geçebileceğim bir yer. Öyle yani arkadaşlar. Durum bu. Şalvarımı alamadım. Eve geldik arkadaşlar. Marketten bir şeyler aldık şöyle. Yağ aldık. Şöyle köy yumurtası aldık. Pazartesi de almıştık 34 tane. Bugün de çarşıya gitmişken yine aldı eşim. Bir tanesi de kırık. Kim bilir daha kaç tane vardır kırık. Onları seçiyorum sonra. Çok yumurta gidiyor. Çünkü 2 tane ben yiyorum sabahları. 2 tane Efe yiyor. Birer tane de Elif'le eşim yiyor. Günde 6 yumurta gidiyor. Şöyle çocuklara pek abur cubur yemez benim çocuklarım. Bizim evde pek abur cubur tüketilmez. Ayda yılda bir. Şöyle şunlardan aldım. Çocuklar ara sıra yiyorlar öyle. Baharatlısını. Yok, peynirli. He, bu peynirli acılıymış. Diğeri de baharatlı çeşnili imiş. Elif'e sordum akşam, biz alışverişe gideceğiz, ne istiyorsun dedim. Muz istiyorum dedi. Şöyle muz aldım ona. Ondan sonra salatalık şöyle aldım.
Salatalık da ucuzdu ama inan fiyatını hatırlamıyorum ya. Ne kadardı ki? 3. Salatalık ne kadardı Mustafa? 3,5'muş. Salatalık. Şöyle biber aldım. Ondan sonra arkadaşlar patlıcan aldım. Hava nasıl gümbür diyor var ya. Şöyle soğan aldık. Soğan da. He, hepsi soğan değilmiş. Dedim ne kadar da çok soğan almışız. Meğer hepsi soğan değilmiş. Tripodu takmaya üşendim. Böyle gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle soğan. Şurada da elma var. Bu elmaları görünce çok hoşuma gitti. Eşime dedim ki bu elmalardan alayım. Ekşi elma almadım. Bu sefer bundan aldım. Bu da ekşi. Tatlı elma değil. Bunu da böyle arkadaşlar suyuma koyacağım. Tekrar su diyetine başlayacağım. Başlamalıyım. Çünkü bu aralar tatlı da yedim, hamur da yedim, yedim de yedim. Başlamam lazım su diyetine tekrar. Su diyeti dediğim çok su içiyorum. Çok dediğim 2-2,5 litre günlük. İçine tarçın koyuyorum, elma koyuyorum. Aroma veriyor ve su içmekten bıktırmıyor. Güzel oluyor. Neyse. Burada da ne var? Şöyle tarçın aldım. Suyuma çubuk tarçın. Şöyle çocuklara çikolata aldım. Ondan sonra arkadaşlar makarna. Yine makarna. Bunu da erişte makarna. Peynirle çok seviyorum. Bulgur aldım. Biliyorsunuz ben sarma çok sarıyorum. Sarma lahanalarım da güzel olmuş. Şöyle erişte aldım. Lor peynir de aldım arkadaşlar. Ekicinin lor peyniri çok güzel oluyor böreklerde, makarnalarda. Yine bir paket daha çubuk tarçın aldım. Şöyle paket yağ ama Sütaş'ın tereyağı. Yani ne kadarı tereyağı bilmiyorum. Yüzde kaçı tereyağıysa artık bilmiyorum. Aldım işte öyle. Mutlaka lazım oluyor. Çiftlikten doğal sofranızda diyor ama bakalım. Bilemiyoruz ne kadarı doğal. %82'si Tereyağıymış, süt yağıymış. Geri kalanı ne yağısı bilmiyorum. <laughs> Aldım, lazım oluyor, mutlaka oluyor. Şöyle beyaz kahvaltılık peynir aldım. Beyaz peynir. Şurada pirincimiz var. Pirinç evde de vardı ama yine de aldım. Dediğim gibi sarma sarıyorum. Bir de eşim pilavı çok seviyor. Şurada da domatesimiz var. Domatesler de güzeldi bugün. Çetinkaya'dan aldık arkadaşlar. Alışverişimizi yine Çetinkaya'dan yaptık her zamanki gibi. Pazara gitmedim. Pazarda çünkü tezgahların önüne iyilerini diziyorlar. Neyse açamadım. Çok güzel domatesleri, onu gösterecektim. Tezgahların önüne iyilerini diziyorlar. Arkalarına çürükleri. Diyorsun ki 3-4 kilo ver. İnanın 3 kilo alıyorsan 1,5 kilosu çürük çıkıyor. Arkada tezgahın arkasında göremiyorsun. Dolduruyorsun çürükleri poşete dolduruyor. Ama markette öyle değil. Çetinkaya'ya gidiyorsunuz. Marketlerde kendi elimizle seçiyoruz. Hangisini istiyorsak onu alıyoruz. Niye gidip de ben geçen sene o hatayı 2 defa yaptım. Marketten almadım. Gittim pazardan aldım. Pazarda tezgahların önleri mis gibi ışıl ışıl. Ama eve geliyorsunuz poşetin içi çürük. İnsanları salak yerine koyuyorlar. O yüzden ben de artık pazardan değil marketten alışveriş yapıyorum. Şöyle arabada da gösterdim size az önce. Gördüğünüz gibi. Reyhan aldım. Reyhan'ın daha önce hiç yemedim. Tadını, hiçbir şeyini bilmiyorum. Denemek için aldım arkadaşlar. Hep bazı arkadaşlarım şerbetini yapıyor. İşte dolmalara katıyor. Bir şeylere katıyorlar. Hep yazıyordum ben. Diyordum hani ben reyhanı hiç bilmiyorum tadını. Çok güzel oluyor diyenler vardı. Dedim ki alayım ekeyim bakalım reyhan. Adapazarı'nda oluyordur inşallah. Bunu arabada göstermiştim zaten size arkadaşlar. Böyle iki çeşit fasulye tohumu aldım. Bir tanesi şu sepet dolduranmış adı. Bunu sepet dolduran aldım. Bu 50 liralık. Şu da 40 liralık. Bu da nazende. Ama köylüler nazan diyor. Nazan fasulye. Aslında nazan değil, nazende. Böyle iki çeşit de fasulye aldım. Birkaç parça fasulyem de evde var. Yeter. Zaten küçük bir yere bahçe yapacağım için Ben de az önce sevindim arkadaşlar yağmur yağacak diye, hava gür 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 gür, dedim ki aa dedim bugün yağmur yağarsa güzel tatil yaparım. Fındık dibi kazıyorum ya arkadaşlar. Bugün 3 gün olacak kazarsam. 3 gün zannedersem bir cumaya kadar bitiririm diye düşünüyorum. Fındık diplerini açıyorum. Otlarını kesiyorum. Diplerini çapalıyorum. Diplerine gübre taşıyorum. Hayvan gübresi. Öyle yani. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Taze poğaçamız var. Bugün biz çok seviyoruz öyle. Sizde de yapanlar var mı bilmiyorum. Taze soğanımız da var. Ondan sonra sebze de aldım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi patates de getireceğim. Patates, domates, soğan, patlıcan, biber, bunların hepsini doğrayacağım. Tavaya koyacağım arkadaşlar. Hepsini karışık. Üzerine de bir salçalı sos. İsteyen sarımsak da katabilir. Ben katacağım. Çünkü ben her şeye sarımsak katıyorum. Lezzet veriyor. Bunların hepsini karışık. Güzel bir sebze, tavada sebzeli yemek. Yani biz çok severiz onu. Tavayla da koyarız ortaya. Vallahi ekmek bana bana süper oluyor. Bugün poğaça banacağız. Çünkü poğaça var. Neyse. Dediğim gibi yanına da bir çay. Evden de zeytin, peynir, reçel, tereyağı bir şeyler koyarım. Bugünkü menüm bu. İnşallah aynı yaz sebzesi gibi de lezzetli olur. Yaz sebzesiyle tabii çok lezzetli oluyor. Bilmiyorum. Belki bir yani şey gibi, yaz sebzesi gibi lezzetli olmayabilir. Çünkü yapmadım bayağıdır biliyorsunuz. Ben kışın sebze almıyorum. Sebze meyve, ay pardon sebze meyve diyorum. Sebze almıyorum. O yüzden bugün böyle bakalım. Havalar ısındı, aldık. Bu ikinciyi aldım zaten ben. Bir Ramazan'da almıştım. Bir de bugün aldım. Böyle işte arkadaşlar durum. Gittik geldik. Hepinize Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımda kalın. Kanalıma yorum yapmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.